كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Dinleyince inşallah anlayacaksınız. Ebu Leheb, biliyorsunuz Ebu Leheb İslam'ın en büyük düşmanlarından biri. Alemlerin Efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam akrabalarını çağırdı. Tebliğ yapmak üzere. Ama onlara tebliğ yapacağını söylemedi. Dedi ki ey akrabalarım, işte bütün akrabalar orada, amcaları. Ben size bugüne kadar hiç yalan söyledim mi? Onlar dedi ki hayır söylemedin. Ben size desem ki şu dağın arkasından bir ordu geliyor. Siz buna inanır mısınız? Dediler evet. Çünkü sen bugüne kadar bize hiç yalan söylemedin. Ben size desem ki şu dağın arkasından işte yani yel, sel, fırtına ne olursa olsun ne desem inanır mısınız? Evet. Bunu duyan alemlerin efendisi dedi ki ben size diyorum ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Deyin ki Allah birdir ve Muhammed onun elçisidir. Ve bunun üzerine akrabalar dedi ki sen dedi bizi bunun için mi çağırdın? Hepsi dağıldı. Ama Ebu Leheb dedi ki ey Muhammed aleyhissalatü vesselam, sen dedi bizi bunlar için mi çağırdın? Bizi bunu söylemek için mi çağırdın? Ey Muhammed ellerin kurusun dedi. Haşa ve kella. Ebu Leheb Efendimiz dedi ki ya Muhammed aleyhissalatü vesselam ellerin kurusun. Ve bunun üzerine ayet indi. Bismillah. Tebbet yedâ Ebi Lehebi ve tebbe. Ebu Leheb'e ayet indi. Ayet, sure indi. İsmen sure inen bir zat. Ebu Leheb. Ebu Leheb ellerin kurusun, kurudu da. Bakın kurusun, kurudu da. Peki ne sebeple? Alemlerin efendisine ellerin kurusu dedi. Bakın kıymetli kardeşlerim, burada ince bir mesele anlatacağız. Allah Celle Celaluhu daha Ebu Leheb hayattayken ellerin kurusun, kurudu diye bir ayet, bir sure indirdi. Ve Ebu Leheb bu sure indikten tam 8 sene sonra öldü. Bakın kıymetli kardeşlerim, Kur'an insan kelamı diyen, haşa ve kella Kur'an Allah lafzı değil diyenlere Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun en büyük ispatı bu suredir. Neden mi?
Ebu Leheb Kur'an'ı yalancı çıkarmak için haşa ve kella, haşa ve kella Allah Celle Celaluhu aklı sıra yalancı çıkarmak için ben iman ettim diyemez miydi? Allah Celle Celaluhu ne dedi? Ellerin kurusun, kurudu da ve karısı ona dedi odun taşıyacak, boynuna bir ip bağlı olduğu halde. Yani ne demek bu? Ebu Leheb cehenneme girecek, karısı da onunla beraber cehenneme girecek, karısı ona odun taşıyacak. Ayet. Ebu Leheb sırf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı haşa bak bu Muhammed yalancı, ben iman ettim, ben Müslüman oldum diye böyle bir şey yapamaz mıydı? Münafık numarası yapamaz mıydı? İstese yapamaz mıydı? Yapardı ama Allah Celle Celaluhu müsaade etmedi. Niye? Allah Celle Celaluhu gaybı bilir. Gaybı bilen Allah Celle Celaluhu. Ve Ebu Leheb iman etmedi. Çünkü iman etmeyecekti. Allah Celle Celaluhu ona iman nasip etmedi. Ve Ebu Leheb öyle bir öldü ki kokusundan kimse yanına yaklaşmadı. O kadar ağır bir koku, o kadar bir leş kokusuyla evinde kaldı ki kimse ölüsünü evden çıkartamadı. O kadar ağır bir kokuda. Peki kıymetli kardeşlerim, biz neden anlattık bunu? Ebu Leheb dedik değil mi? Alemlerin efendisinin amcası. Ellerin kurusun dedi. İman etmedi ve hakkında ayet indi. Lanetlenmiş bir ayet. Yani Ebu Leheb'in lanetlendiğine dair bir ayet indi. Ve kıymetli kardeşlerim, işin ilginç olan kısmını anlatıyoruz. İbn Abbas, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer bir amcası. Bir kere rüyasında Ebu Leheb'i gördü. Dedi ki, ey Ebu Leheb, ahvalin nedir? Ne ahvaldesin? Kabirde sana ne muamele yapıyorlar? Dedi ki yanıyorum. Yakıyorlar beni. Mahvoldum. Azaptayım. Perişanım. İman etmedim. Pişmanım. Ama dedi ki ben dedi her pazartesi şu parmak boğumundan su içiriliyorum. Ebu Leheb'den bahsediyoruz kıymetli kardeşlerim. Kafir, alemlerin efendisine hakaret eden, Allah Celle Celaluhu'ya sözde kendi aklı sırasında savaş açan, parmak boğumundan su içiriliyor. Ne sebeple? O ateşin içinde herkesin suya muhtaç olduğu zaman kimsenin su içemeyeceği bir yerde su içiyor. Ne sebeple biliyor musunuz? Ebu Leheb dedi ki İbn Abbas'a, Hazreti Abbas'a. Dedi ki ben dedi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam doğduğu zaman benim dedi cariyem Süveybe, Süveybe validemiz Müslüman oldu tabii daha sonra. Süveybe dedi bana gelip dedi ki Bir yeğenin oldu. Kardeşin Abdullah'ın bir oğlu oldu. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam babasını çok erken kaybetti. Hazreti Abdullah 21 yaşındayken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın 21 yaşında vefat etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam babasız dünyaya geldi. Ve Ebu Leheb de kardeşinin öldüğünü ve yeğeni Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam babası olduğunu bildiği için ve erkek olarak dünyaya geldiğini öğrendiği için çok sevindi. Ve bu sevinci kutlamak için Süveybe validemize dedi ki sen bana çok güzel bir haber verdin. Ben seni dedi azat ediyorum. Bak sırf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuna sevinen ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğduğu için kölesi, cariyesi Süveybe validemizi azat ettiği için Ebu Leheb her pazartesi parmak boğumundan su içiriliyor kıymetli kardeşlerim. Biz ki ümmeti Muhammed alemlerin efendisine aşığız elhamdülillah. Biz ne ahvaldeyiz? Hı? İnşallah Ebu Leheb bile bu mükafatı alıyorsa biz ki alemlerin efendisinin doğumuna seviniyoruz. Elhamdülillah kutluyoruz. Sıla-i rahim yapıyoruz. Telefon açıyoruz. Kandilin mübarek olsun anne. Kandilin mübarek olsun baba. Bu ne güzel bir gün. İkram yapıyoruz. Küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Ne diyoruz? Bugün çok güzel bir gün. Bugün çok kutlu bir gün. Bugün Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam doğdu. Ebu Leheb bile bu muameleyle muamele görüyorsa biz inşallah en güzel muameleyle karşılaşacağız. Ama ne şartla kıymetli kardeşlerim? Alemlerin efendisi için hakikaten sevinmemiz lazım. Hakikaten onun istediği gibi bir hayat yaşamamız lazım. Bakın kıymetli kardeşlerim, bu işler çok güzel meseleler. Çok ince meseleler var. Bir salavat-ı şerif ya. Bir insan Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed derse bir salavat. Allah Celle Celaluhu o salavat o kişinin ağzından çıktıktan sonra ağzından çıkarken bir melek yaratıyor. Bak salavat ağzından çıktı, biterken bitermez Allah Celle Celaluhu bir melek yaratıyor. Bak ben az önce söyledim. Bir tane melek. O melek göğe yükseliyor ve o kişi için kıyamete kadar istiğfar ediyor. Fırsat bu fırsat. Hemen durmayın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Gıybet edene kadar, dedikodu edene kadar, küfür edene kadar, birilerine iftira atana kadar kıymetli kardeşlerim salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah ve melekleri Celle Celaluhu ona salat selam ediyor. Biz ki ümmeti Muhammed olarak neler yapmamız lazım? Bakın kıymetli kardeşlerim, biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar çok salatü selam getirirsek o kadar çok bizim kârımızadır.
Bakın bunlar önemli meseleler. Önemli mesele. Burada ince bir meseleye girmem lazım. Bazı kendini bilmezler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek validesi Amine annemiz ve Hazreti Abdullah için haşa ve kella müşrik olarak öldü dediler. Bu yanlıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Amine validemizin kabrine giderek Allah Celle Celaluhu'nun izni ve müsaadesiyle ikisinin de kabrine gitti. İkisini kabrinden Allah Celle Celaluhu müsaadesiyle kabrinden tabi çıktılar ve kelime-i şehadet getirdiler ve tekrardan Allah Celle Celaluhu'nun izniyle kabirlerine geri döndüler ve Müslüman oldular. Kaynaklarda geçer. Yahu şöyle düşünün ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere kan aldırdı. O sahabeye dedi ki git dedi bu kanı dedi kimsenin görmeyeceği bir yere göm. Sahabi gitti geri geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ne yaptın? Sahabi dedi ki onu dedi kimsenin göremeyeceği bir yere gömdüm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sen bir iş yaptın. Sahabi dedi ki ya Resulallah senin dedi kanını içtim. Kimsenin göremeyeceği bir yer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki kanım kanına karıştı ve cehennem sana haram oldu. Kanı kanına karışan bir sahabe cehenneme gitmiyorsa bu sebeple Amine validemiz alemlerin efendisini 9 ay karnına taşımış, onu doğurmuş, ona annelik etmiş bir kişi haşa ve kella nasıl cehennemde yanar? Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında konuşurken dikkatli olmak lazım. Sözlerimizi seçerek konuşacağız. Alemlerin efendisinden bahsediyoruz. Pazarcıdan, manavcıdan bahsetmiyoruz. Onları hakir gördüğüm için değil, sıradan bir vatandaştan bahsetmiyoruz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyoruz. Ya.